Surprise Amigo.
Surprise Sunshine neredesin?
Geliyorum. Ne oldu Moonlight BB?
Neredesin diye merak etmiştim.
Ben sana bir şey söyleyecektim. Amigo olmak ister misin? Ben Amigo seçmelerine gireceğim.
Bilmem ki.
Nasıl bilmezsin ya?
Bir düşüneyim. Olur.
Harika. Yarın sabah 6'da çalışmalara başlıyoruz.
6 mı?
Evet, 6.
Ne?
6. 6.
2 heceli 6. Oo, çok erken.
Evet. Ne yapabilirim?
Neyse.
Eteğini bana ödünç verdiğin için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Desen şu sivitle amigoluk mu yapacaksın?
Evet, ben üşüyorum.
Sen güneşsin, nasıl üşüyorsun?
Şaka şaka, giymesi çok zor oluyor.
Kolların geçmiyor değil mi?
Evet. Hadi eşyalarımızı kaldıralım.
Evet.
Kalk ayağa Moonlight BB'cim. Şimdi ben birazcık amigoluğu biliyorum. Önce şpagat açacaksın.
Şpagat mı?
Evet.
Nasıl açılıyor?
Dur ben sana göstereyim. Şimdi önce bir ayağımızı böyle açıyoruz. Sonra diğerini de açıyoruz.
Evet.
Tada, şpagat oldu bile.
Şöyle mi?
Dengede kal, dengede. Ha. Evet, ellerini havaya kaldır. Tada de şimdi.
Tada! Oldu mu?
Oldu.
O yanam, çok zormuş kız bu.
Zorluklar zordur. Kolaylar kolaydır.
Teşekkür ederim, bilmiyordum.
Beni sinirlendirme yoksa uçarım ha.
Uçuyorsun.
Biliyorum. Bay bay, ben güneşe kadar giderim.
Kız aşağı gelsene.
Geliyorum.
Allah.
Şimdi mum duruşu yapacağız.
Nasıl?
Çok kolay, sana hemen göstereyim. Bak şimdi. Önce böyle, sonra böyle, sonra ellerini kaldır, bitti.
Arkadaş bu ne zormuş amigoluk.
Hadi başla başla.
Tamam hadi başlayayım. Oy. Bu kadar mıydı?
Sen biraz yanlış yaptın ama bu pek iyi olmadı ama daha sonra çalışırız. 3, 2, 1. Dönüyoruz. <laughs> Bu ne ya? Çok kötü oldu. Allah, düşüyoruz düşüyoruz. Dı dı dı. Nı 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 Çok kötü oldu. Abla sen beni niye buraya getirdin? Üstünüze atlattınız ya. Sus bir sus. Birinci bölümde çalıştık. İkinci bölümde vah vah annelerimiz kırılacak. Hadi bakalım. Ela Surprise Amigo.
Surprise! Amigo!